Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün yeni bir yazılı sorusu videosuyla beraberiz. Yazılı sorularımızın cevaplarına geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olursanız ve beğeni tuşunu da çok sevinirim. Sevgili öğrencilerim sorular bakın karşınızdan geçiyor. Şimdi siz videomuzu durdurarak bu soruları kendiniz önce bir cevaplayın. Şimdi birazdan cevapları beraber yaptığımız zaman tekrar videomuzu çalıştırarak bu cevapların doğru olup olmadığını tetkik edin ve kaç doğru, kaç yanlışınız var, kaç puan alacaksınız bunu hesap edin arkadaşlar. Sevgili öğrencilerim bu videolarımızı arkadaşlarınızla da paylaşın. Çünkü bilgi paylaşa paylaşa çoğalır. Böylelikle daha çok insan faydalanmış olur. Evet sevgili öğrencilerimiz bakın sorularımız karşınızda. Bu sorularımız müfredat konularımıza göre ve ders kitabımız esas alınarak sizler için hazırlandı. Dolayısıyla bu sorularımıza iyi çalışırsanız inşallah sınavda başarılı olacaksınız. Bu soruların aynısı %100 hepsi çıkacak diye bir şey yok tabii kıymetli öğrencilerim. Bu sorulara siz yazılıda daha iyi hazırlanın diye hazırladık. Dolayısıyla sizler bu soruları çözerek inşallah Sınavda bu sorular veya benzerleriyle karşılaşarak e, yazılıdan yüksek bir puan, yüksek bir not alacaksınız. Buna inanıyorum. Evet, sevgili arkadaşlar, şimdi e, sorularımızın cevaplarına isterseniz e, geçelim ve bakalım e, sorularımızın cevapları nasıl. Cevap birden başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bize bir metin verilmişti hatırlarsanız. Edebiyat tarihten yararlandığı gibi tarihte edebiyattan yararlanır. Tarihi gerçeklik edebi metinlerde yeniden yorumlanır. Buna göre demiş, edebiyatın tarihten nasıl yararlandığını bir edebi metin örnekliğinde açıklayınız. Sevgili arkadaşlar, düşünün ki bir yazar bir roman yazacak. Mesela Fatih Sultan Mehmet'i ve İstanbul'un fethini anlatacak romanında. Şimdi bunu atmasyon yapabilir mi? Yapamaz. Doğal olarak nereden yararlanacak? Tarih biliminden Yararlanacak. Çünkü e, Fatih Sultan Mehmet tarihi bir gerçekliktir, İstanbul'un fethi tarihi bir gerçekliktir ve siz bunu romanınızda anlatıyorsunuz. Dolayısıyla romanınızda anlattığınız zaman tarihi gerçeklikten e, faydalanacaksınız çünkü tutarlı olmak zorundasınız. Dolayısıyla tarihi kahramanlar, tarihi gelişmeler romanın akışı içinde yerini alacak ve tarih biliminden destek alacak arkadaşlar. Yine mesela çevre tasviri yapacak değil mi? Mekanları anlatacak. E bunları anlatırken de coğrafya biliminden de e, romancımız ne yapacaktır arkadaşlar e, faydalanacaktır. Dolayısıyla e, bir romancı e, eğer bir tarihi roman yazıyorsa e, tarih biliminden ne yapacaktır faydalanacaktır. Diyelim ki kahramanların psikolojik durumundan e, bahsedecekse psikoloji biliminin değerlerinden, e, kanıtlarından faydalanacaktır arkadaşlar. Gene sosyal bir konuyu ele alıyorsa, romanında sosyal bir konudan bahsedecekse, sosyoloji biliminden ne yapacaktır, faydalanacaktır. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bir edebi eser e, işlenirken e, onu anlatan yazar e, bunlardan ne yapacaktır bu bilimlerden faydalanacaktır. Evet e, birinci soruyu tamamlayan ikinci sorumuza gelelim arkadaşlar. Yukarıdaki metinde geçen diyor tarihi gerçeklik edebi metinlerde yeniden yorumlanır e, cümlesinde ne anlatılmak istenmiştir. Örnek vererek açıklayınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar öğretici metinler tarihi metinler ve benzeri yaşanan gerçekliği ele alır ve aktarır. E, dolayısıyla e, bunlar bu metinler nesneldir e, ve bir anlamı vardır. Yani anlamları yoktur. edebi metinler ise kurmaca metinlerdir, yaşanan gerçeklik, yazarın hayal dünyasında yeniden kurgulanır ve okuyucuya öylece aktarılır. Bu nedenle arkadaşlar edebi metinlerde, öznellik hakimdir ve edebi metinlerin anlamları vardır. Edebi metinler imgeseldir arkadaşlar. Dolayısıyla değerli arkadaşlar bir tarihi gerçekliği anlatıyorsa e, eserde yazarımız o tarihi gerçekliği ne yapar edebi eserde? Yorumlar. Yani kendi bakış açısına göre, kendi yorumuna göre ne yapar? Okuyucusuna okuruna aktarır arkadaşlar. Bu birebir tarihi gerçekliğin aynısı değildir. Nitekim şimdi üçüncü sorumuzda bunu da pekiştireceğiz. Şimdi diyor ki üçüncü sorumuzda arkadaşlar, insan yaşamını konu alan ve dili bir araç olarak kullanan edebiyatın tarih dışında hangi bilimlerle ilişkisi olduğunu, ilişkili olduğunu anlatın demiş, yazın demiş sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Tarih dışında coğrafya, psikoloji, sosyoloji, felsefe gibi birinci dereceden tarihe yardımcı olan e, bilimler var. E, biyoloji, fizik gibi ikinci dereceden e, bilimler de e, gene edebi eserlerle, edebiyatla ilişki içindedir. Yani arkadaşlar coğrafya, psikoloji, sosyoloji, felsefe gibi e, bilimler birinci dereceden edebi eserlerle, edebiyatla ilişkilidir. Biyoloji, fizik gibi e, bilim dalları da ikinci dereceden e, ilişkilidir. Yazar ele aldığı konuya göre bu bilimlerin e, birinden veya birkaçından ne yapar, faydalanır. Yalnız arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz husus şudur. Bu bilimlerden edebi eserde faydalandı diye Eseri yani sanatçının yazmış olduğu eseri bilimsel bir eser hüviyeti kazanmaz. O gene bir edebi eserdir, kurgusal bir eserdir, kurgu vardır. Fakat e, bilimsel e, verilerden de ne yapmıştır? Bilimlerden, diğer bilimlerden de e, konusu nispetinde faydalanmıştır. Yani o gene bir edebi eserdir. Arkadaşlar dördüncü sorumuza geliyoruz. Bir edebi eseri tam anlamıyla anlamak ve onu değerlendirmek için neler yapılmalıdır? Maddeler halinde açıklayınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar, eserin yazıldığı devrin a) genel hayatını, b) yaşayış tarzını, c) düşünüş tarzlarını, d) o zaman diliminde yaşayan insanların hayat ve evren hakkında neler bildiklerini, e) nasıl bir dünya hayal ettiklerini bilmemiz gerekir. Demek ki biz bir edebi eseri tam anlamıyla anlamamız için bu cevaplarda verdiğimiz şıkların tamamını ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bilmemiz ve değerlendirmemiz lazım. Yani o eseri daha iyi anlamak, daha iyi kavramak ve anlamlandırmak için. Soru 5'e geliyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız bir metin verilmişti ve bu metinde diyor, yukarıdaki parçada hangi anlatım biçimlerinden faydalanmıştır yazınız. Biliyorsunuz bu ülke konularımız içinde anlatım biçimleri de yer almakta sevgili öğrencilerimiz. Arkadaşlar metnin tamamını okuduğumuz zaman bu metnin bir öğretici metinden alındığını görüyoruz. Ve dikkat ederseniz öncelikle bir açıklayıcı anlatım yapmış ve e, metnin içinde karşılaştırmalardan da faydalanarak tartışmacı anlatım tekniğini de ne yapmıştır? Uygulamıştır. O yüzden bu metinde açıklayıcı ve tartışmacı anlatımın olduğunu ifade ederiz. Mesela arkadaşlar bakın birinci bölümde somut yaşamda yaşamdır odakta olan demiş. İkinci bölümde ise düş ile gerçek çağdaş anlayışın sal, sarmal kurgusu içinde birbirine geçiyor. Derken bakın birinci ve ikinci bölüm arasında bir karşılaştırma yapıyor. Karşılaştırma da tartışmacı anlatımların anlatımı geliştirme yollarındandır. Arkadaşlar bir dil bilgisi sorusu geliyor. Soru altı, Yukarıda ayraçla gösterilen yerlere hangi noktalama işaretleri getirilmelidir diyor arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar kırmızıyla bakın noktalama işaretlerimizi gösterdik. Eskiden sonra virgül Vardı'dan sonra nokta, e, düzensizdi'den sonra nokta, evler basık virgül, çoğunun çatısı e, samanla örtülüydü nokta, ahşap evler sokağın sonuna kadar devam ediyordu cümlesinin sonunda da nokta getirilmeli. Dolayısıyla arkadaşlar e, virgül, nokta, nokta, virgül, nokta, nokta şeklinde bir e, işaretleme yaparsak, doğru bir işlem yapmış oluruz kıymetli öğrencilerim bu sorumuzda. Evet kıymetli öğrencilerim geçelim yedinci sorumuza. Arkadaşlar yedinci sorumuzda gene müfredatımızda kitabımızın e, ikinci konusunda gördüğümüz e, konuyla ilgili e, edebiyat din ilişkisiyle ilgili bir soru. Soru şöyleydi: Edebiyatın dini hayata ve dini hayatın edebiyata etkisi var mıdır? Tarih ve edebiyattan örnekler vererek açıklayınız. Arkadaşlar dini hayat edebi dönemleri belirleyen etkenlerden birisidir. Tarihimizde İslamlaşma ile birlikte, İslam dinini seçmemizle birlikte edebiyat ve din ilişkisi daha zengin bir içerik kazanmıştır. Türklerin hayatında. Türk edebiyatının şekillenmesinde arkadaşlar din önemli bir yer tutar. Özellikle İslamiyet sonrası Türk edebiyatı İslam dininin etkisiyle hemen hemen bütün edebi ürünlerde etkisini göstermiştir. Gene arkadaşlar dini hayatın e, İslam diniyle e, iç içe geçmesi sonucu birçok adet gelenek, göreneklerimiz İslam dininin etkisiyle yeni bir şekil almıştır ve bunlar edebiyatımızı etkilemiştir. İşte ilahiler, mevlidler, sünnetler vesaire bütün bunlar arkadaşlar edebiyatı da ne yapmış? Etkilemiş ve edebi ürünler İslamiyet çerçevesinde şekillenmiştir. Arkadaşlar soru 8'e geldiğimiz sırada Türk edebiyatının dönemlere ayrılmasında Hangi ölçütler kullanılır? Bunları maddeler halinde yazın demiş arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz biz Türk Edebiyatı'nın İslamiyet öncesi, İslami devir ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı diye üç ana başlıkta inceliyorduk. Bu ayrımı yapmamızın sebebi, Türk milletinin geçirdiği kültürel değişimler, dini değişimler, coğrafi değişimler, lehçe ve şive ayrılıklardır arkadaşlar. Dolayısıyla, bu ayrımı yapmamız yani İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami devir Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı diye ayırmamızın sebebi kültürel değişim, dini değişim, coğrafi değişim, lehçe ve şive ayrılıklardır arkadaşlar. Bu maddeleri yazdığımız zaman tam puanımızı alacağız. Arkadaşlar 9. sorumuza geliyoruz. Dokuzuncu sorumuzda arkadaşlar Türk destanlarında görülen veya işlenen motifler nelerdir diye sorulmuştu hatırlayın. Arkadaşlar Türk destan motifleri şunlardır. Ee, A şıkkı, gökbürü motifi, ışık motifi, ok yay motifi, mağara motifi, ağaç motifi, kırklar motifi, demir ve demircilik motifi, düş motifi e, dir arkadaşlar ve arkadaşlar bir önemli e, motif de ağaçtan türeme motifidir e, arkadaşlar yaratılış destanlarında bu karşımıza çıkmaktadır biliyorsunuz Oğuz Kavan destanı yaratılış destanlarında bunu görüyoruz ağaçtan türeme motifi. Gene demir ve demircilik motifi. Ergenekon destanında değil mi? Gene İslami devir, İslami devir destanlarımızda kırklar motifi değil mi? Kırk, kırk rakamı çok önemli. Evet. Arkadaşlar demek ki gökbörü motifi, ışık motifi, ağaç motifi, demir demircilikle ilgili motifler, yaratılışla ilgili, ağaçtan türeme motiflerini sayıyoruz. Arkadaşlar soru onda ise cevabımız şöyle. İslamiyet öncesi Türk edebiyatının sözlü ürünleri koşuk, sagu, sav ve destandır arkadaşlar. 5 şıkkındaki cevabımız sagudur. Çünkü yukarıdaki şiirde Alper Tunga'nın öldüğü zaman ardından yas tutma Amacı ile söylenmiş ve Sagu'lar o dönemde ölen o zamanın ünlü kişilerinin ardından söylenen dörtlükler halindeki şiirlerdi arkadaşlar. Dolayısıyla B şıkkımızın cevabı e, Sagu'dur. E, C şıkkımızda ise e, Sagu'nun halk edebiyatındaki karşılığının ağıt olduğunu e, söylüyoruz, ifade ediyoruz. Divan edebiyatındaki karşılığının ise mersiye olduğunu arkadaşlar ifade Ediyoruz. Böylelikle arkadaşlar 10. sorumuzda e, A, B ve C şıklarını e, cevaplamış oluyoruz. E, İslamiyet öncesi sözlü ürünlerimiz Koşuk, Sagu, Sav, Destan. 5 şıkkında verilen örneğimizin e, örnek şiirimiz Sagu olduğunu ifade ediyoruz. Ve e, halk şiirinde Ağıt, e, divan şiirinde Mersiye karşılığı olduğunu ifade ediyoruz. Arkadaşlar 11. sorumuzda ise boşluk doldurma sorumuz vardı. Arkadaşlar sözlü edebiyat mitolojik zamanda oluşmaya başlamıştır. Arkadaşlar yani yazının bulunmadığı efsanevi e, dönemlerde yazılmış. Yani efsanevi özelliği olduğu için mitolojik zamanda oluşmaya başlar. 5 kına geldiğimiz zaman Koşuklar arkadaşlar aşk, sevgi, yiğitlik, tabiat güzellikleri gibi konular işlemesi bakımından halk edebiyatımızdaki koşmaya benzer arkadaşlar. Zaten koşmada koşuğun bir nevi devamı gibidir diyebiliriz. C seçeneğindeki boşluk doldurmamız ise şöyledir arkadaşlar. Koşuğun halk edebiyatındaki karşılığı koşma. Divan edebiyatındaki karşılığı ise gazeldir arkadaşlar. Çünkü her ikisi de aşk, sevgi, yiğitlik, e, tabiat güzellikleri gibi konular, işler. Ve D seçeneğindeki boşluğumuza gelelim arkadaşlar. Oğuz Kağan destanı tek kişinin maceralarının anlatılması bakımından arkadaşlar. Homeros'un e, İlyada destanıyla benzerlik gösterir. Arkadaşlar 12. sorumuza geliyoruz. Arkadaşlar 12. sorumuzda şu sorulmuştu. Hatırlayalım. İslami devir e, Türk edebiyatının geçiş dönemi ilk eserlerinin adlarını ve yazarlarının adlarını yazınız e, demiştik. Arkadaşlar İslami devir yani geçiş dönemi eserleri İslamiyet'i kabul ettikten sonraki ilk devir eserlerimiz, e, geçiş dönemi eserlerimiz Kutadgubilik Divan-ı Lugatit Türk, Atabetül Hakayık ve Divan-ı Hikmettir arkadaşlar. Kutad Gubili'yi Yusuf Has Hacip yazmıştır arkadaşlar. Divan-ı Lugatit Türk'ü Kaşgarlı Mahmut yazmıştır. İlk e, Lugatimiz, sözlüğümüz. Atabetül Hakayık'ı da Edip Ahmet Yükneki yazmıştır. Bazı kaynaklarda Hibetül Hakayık diye de geçer. Atabetül Hakayık'ın adı, adı arkadaşlar Edip Ahmet Yükneki ve e, büyük Türk mutasavvıfımız Divan Hikmet'in yazarı Ahmet Yesevi'dir arkadaşlar. Evet demek ki İslami devir Türk edebiyatındaki geçiş dönemi yani İslamiyet'e geçtiğimiz e, dönemin ilk eserleri bu saydığımız dört eserdir ve 13. sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yukarıdaki noktalı yerlere adları verilen eserlerin Türk edebiyatının hangi döneminde e, yazıldığını, hangi dönemine ait eserler olduğunu e, belirtiniz demiş arkadaşlar. Arkadaşlar koşma. Koşma türü burada olan örnek vermiş. İslami devir Türk edebiyatı döneminde yazılan bir eserdir ve halk edebiyatımıza, aşık tarzı halk edebiyatımıza ait bir eserdir. Arkadaşlar, Kök Türk yazıtları veya Göktürk yazıtları ise İslamiyet öncesi Türk edebiyatı dönemine ait bir eserdir, üründür arkadaşlar ve yazılı dönem, İslamiyetten önceki Türk edebiyatında yazılı döneme ait bir eserdir üçüncü maddemizdeki Mona Rosa şiiri Sezai Karakoç'a ait olan şiirimiz batı etkisinde gelişen Türk edebiyatına ait bir eserdir. Cumhuriyet döneminde yazılmış bir eserdir. Özellikle ikinci yeni şairlerinden kabul edilmekte Sezai Karakoç. Ee, Sezai Karakoç'a ait Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatımıza ait bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Ve Divan-ı Hikmet ise geçiş dönemi e, eserimizdir. Sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımız e, dolayısıyla bunu da bu şekilde ifade ediyoruz. Ve soru 14'e geliyoruz arkadaşlar. Türklerin tarih boyunca boyunca kullandığı alfabeler kaç tanedir? Adlarını yazınız. Arkadaşlar Türkler tarih boyunca 5 tane alfabe kullanmıştır. bir Göktürk alfabesi veya Köktürk alfabesi. iki Uygur alfabesi. 3. İslamiyet'ten sonra Arap alfabesi. 4. Kiril alfabesi. 5. Latin alfabesi arkadaşlar. Arkadaşlar Kiril alfabesi sizi şaşırtmasın. Ee, Sovyet Rusya yıkılmadan önce 1917 sonrası daha doğrusu 1928'den sonra e, Türklerin 1928'de e, Latin alfabesine geçmesinden sonra Rusya'daki e, Türklere uygulanan alfabedir arkadaşlar Kiril alfabesi. Ve arkadaşlar 15. soruda Yu, Şölen ve Sığır türlerinin tanımını yapınız demiş Sığır av törenlerine e, verilen at, şölen kurban törenlerine verilen at, yu ise yaz ölüm törenlerine verilen addır. Ne zaman? İslamiyet öncesi Türklerdeki e, törenlere, e, törenlerden biri bu. Ve 16. sorumuza e, geçiyoruz sevgili arkadaşlar. E, İslamiyetten önceki Türk destanları şunlardır arkadaşlar. Saka devri destanları, Alper Tunga Destanı ve Şu Destanı olarak e, ele e, ala biliriz arkadaşlar. Hun Oğuz e, destanları e, ise Oğuz Kağan Destanı, Atilla e, Destanı olarak adlandırabiliriz. E, Göktürk devri destanları için e, Bozkurt Destanı e, ve Ergenekon Destanı şeklinde e, adlandırabiliriz ve Uygur devri destanları ise Türeyş e, Destanı, Göç Destanı e, olarak adlandırabiliriz. O zaman Alper Dunga destanı, şu destanı, Oğuz Kağan destanı, Atilla destanı, Bozkurt destanı, Ergerekon destanı, Türeyiş destanı ve Göç destanı İslamiyet'ten önceki Türk destanlarındandır. Birinci dönem, birinci yazılısı sorularını burada tamamlamış oluyoruz. Yazılımızı tamamlamış oluyoruz. bu sorularımız sizlere yazılıya inşallah güzel bir şekilde hazırlayacak diğer konularda muhakkak hazırlanarak bu sorularla beraber sınavınıza inşallah gireceksiniz ve başarılı olacaksınız. Videomuzun sonunda videomuzu beğenip likeladığınız için ve kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videomuzda, yeni bir yazılı videosunda veya yeni bir ders videosunda buluşmak dileğiyle hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.